Öyle mi?
Ha, görünmez.
Evet. Şu.
Geldik şurası, şu yeşillik alanı sol tarafına Hamidi Çiğ alan döş derler. Hamidi Çiğ alan döş. Sola doğru görüntüyü kaydırdığımız zaman
Evet.
karşıya doğru çekersek
Evet.
şu karşı ağaçların olduğu yer dölek yer var ya, çukur yer aşağıdaki. Oraya taştan hame derler. Oraya Nuhcan Mimgil, Yobekir Mimgil, yani bugünkü günümüzde Gallacigil konardı.
<laughs> Oraya su nereden geliyordu hoca abi?
Ta şu dereden alırlardı suyu. Şu gördüğümüz dereden alırlardı suyu.
He.
Yani su oldukça uzaktı. Serüvenine devam edeceğimiz olan Yükdibi'nin yolu da şu karşıda görmüş olduğumuz cılga yol. Bu yolu takip edip serüvenimize devam edeceğiz inşallah.
Anam gitti galiba epeyce.
Anam şimdi kuzuluğu buldu. <laughs>
Has. Buyur.
Geliyoruz mu yola? Koca üstünü çek, koca üstünü.
Al sen o atı da al Mesut, sen o atı da al.
Burası deve tuvalanan yer olarak bilinir.
Yani yuvarlanan denmiyor değil mi?
Yok, tuvalanan.
Tuvalanan.
Deve tuvalanan yer. Yaylaya göçmüş aydınlılar koyunlarının yünlerini kırptıktan sonra yükleyip aşağı doğru indiriyorlar. Yün yüklü deve buradan gelirken bu rampayı aşağı yuvarlanarak, tuvalanarak gitmiş. Ondan sonra buranın adı deve tuvalanan yer olarak kalmıştır. Daha yayla dönemi geçmemiş demek ki. Karşı görmüş olduğumuz halaka Karlangacın kuz yurdu. Bir zamanlar buraya biz de konduk. Aslında burası sonbahar kış mevsiminin başladığı dönemde güz, yani sonbahar güz olarak konulan yurt olduğu için güz yurdu da denebilir, Karlangacın kuz yurdu da denebilir. Şu anda orada konulu olanlar Tülü Mehmet ve Hasan Çavuşgil. Oh!
Ne yapıyorlar? Geçileri mi sağıyorlar?
Bazı abi sen misin? Ses çıkmıyor demek ki, ses çıkmıyor. Canın sağlığı Bazı abi, sağ ol, sen nasılsın?
Çok sağ ol, çok sağ ol. Yükdibine kadar niyetliyiz inşallah. Ya olsun, ayağımızı bastığımız tandır taşlara bakarsak yeter. Sinek kadar görünüyor. Burası Karlangac'ın küçük yurdu. Sonbahar mevsimlerinin sonuna doğru kışlar yaklaştığı zaman buraya konardık. Şimdi yayla namına hiçbir eser kalmamış durumda. Şu andaki görüntülerini izlemiş olduğumuz kuzular da Kuzyurt'ta konulu tüllerin mallarının kuzularıdır.
Şu kengerleri çek hocam. Hani görünmüyorsun ana. Görünmüyorsun. Meşhur kuzoluk burası değil mi hocam?
Evet, çekim yapak da bir de şiir söyleyeyim buraya.
Yapıyorum ben şu an, çekiyorum bak.
Ya beraber yapın.
Vay be, buz gibi su ha.
Geriye gitti Mesut.
Haydi hocam. Yakın gel de Mesut ses de duysun Mesut. Haydi gel, gel de ses de duysun.
Dibine giderken dinlenmesi gereken yer Kuzoluk. Sert ve soğuk bir suyu var. Belki eşi bir daha dünyada rastlanılmayacak derecede sert ve soğuk bir suya sahip olan bir pınarımızdır. Bundan 20-25 sene evvel Yükdibi'ne giden bir tanesi esinlenmiş, Yükdibi'ne bir destan yazmış. Kuzoluk'a gelmişken Kuzoluk'un bulunduğu bir kıtayı isterseniz burada bir söyleyeyim. Payamı çık bir su iç Kuzoluk'tan, yaylam hoşlanmaz hiç zorbalıktan. Karlı dereden tut çık Kuzoluk'ta, karoluktan, geniştir havalen yerin Yükdibi. Birkaç kıtası daha var. Yeri geldikçe, yanına vardıkça söylemeye çalışalım.
Tamam değil mi? Ağaç olsaydı şöyle bir iki tane.
Ha, o ağacı. Benim acaba ayrı mı?
Hüzünlendin mi ana hiç?
He?
Hüzünlendin mi gelirken?
Dibine varsın bari.
Ne kadar zormuş değil mi?
Benim acaba su başka mı oraya giden su?
Orasında da vardı ya bir göz.
Onu mu götürmüşler?
Onu mu götürmüşler?
He.
Allah Allah.
Bunu niye götürmemişler?
Bu da gene böyle pınarın suyunu hele götürsünler.
Sıkar biraz.
He. Gelen giden içiyor, hayvanlar içiyor, yolcular.
Allah Allah, ne kadar soğuk bu ya. Abari.
Amanı!
Buzdolabı. Buzun içine koysam böyle soğuk olmaz ya. Hoca boğazım mahvolur ha.
Ben soğuk su içiyorum ya.
Hiç içemiyorum.
Yani tabii su bir şey yapmaz. Sen buzdolabı
Evet, Kuzoluk'tan değişik izlenimler, manzaralar.
manzaralı.
Yağmura tutulmasaydık. Vallahi buzlandı.
Bir tane de kalk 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 gel buraya gel gene var burada. Kalk gene gene donardık sen öyle.
Yükdibi yolcuları gidiyor. Atlı daha geliyor. Acaba kim? İhtiyar delikanlı. Yolculuk nereye hemşerim?
Yük dibine, yük dibine. Sen de gel, sen de gel.
<laughs>
Karlangacın Kuzoluk yurdu. Bir zamanlar Yükdibi'nden evvel buraya konardık. Yükdibi deden gelin yani Hameş'in yurduydu aslında. Ondan evvel biz buraya konardık. Uzun müddet konduk buraya. Bekir emmimgil, Mehmet emmimgil ve Bakı dedemgil olmak üzere üç kardeş konardık biz buralara. Ha, buralara işte.
Yukarısı?
Oraya varınca şey yaparız istersen. Şöyle bir daha var da. Anan gibi orada bir daha çekerek. Anan gibi orada çekelim.
Dibini yokuşu da buradan görüntüleyebilirim. Dik yokuşu.